Birader siz Belçika'dan geldiniz. Bize burada başka bir ağız tadı tattıracak. Vallahi bir şeyler yapmaya çalışıyor ama
Ben bunu ya Şeref'e veyahut da Cihangir'e yapıldığını yazdırırım.
Valla patlıcan çağırtma mı diyelim, çığırtma mı diyelim.
Sonra uğraşırlar. He, sonra uğraşırlar.
Tamam.
İki şahitsin sonra.
Oldu, sağ ol abi.
ben şahsen biliyorum bunun bambaşka bir tad olduğunu.
Ben geç kaldım. Sen Ben aslında bir şey
Güzel bir yemek olur.
Ama burada bugün en azından bir
Senesini söyleyeceğim. 2012.
Onlar biliyorlar.
15-20 arkadaş
Diğer arkadaşlar seneye beni daha bir daha beklerler.
Onlar internete bakıyorlar.
Onlar biliyorlar.
Bu kardeşime söyle çabuk gelsin diyerekten.
Oraya bakayım hangisi açıyorsa ona göre yazar değil mi?
He, onlar biliyorlar he.
Tamam, ondan şey yaparım Fatih abi.
inanıyorum ona. Ve bugün de 31-12-2012 yılın sonu, gelecek seneye cümle aleme sağlıklı, sıhhatlı, helal kazançlar dileyerek nice nice yıllar dileğimizle diyelim.
Amin. Amin.
Ve böyle işte bunun malzemesi fazla da değil. Patlıcan, biber, acı biber, domates, sarımsak ve zeytinyağı.
Domates, sarımsak, önemli olan zeytinyağı.
Domates, biber, patlıcan doğru. Domates, biber, patlıcan.
Fazla bir şey değil yani.
Evet.
Rahmetli şeyin bir Barış Manço'nun yemeği bu.
Rahmetlik Barış Manço, evet, yemeği bu.
Ha.
Domates, biber, patlıcan.
<laughs> Yani adam et falan diyor muydu?
Et met gerek yok buna. Gerek yok.
Demiyordu.
Yok et.
Domates, biber, patlıcan.
Ha.
Onu geç.
Yani biz de ondan kaynaklanaraktan böyle bir şey yapıyoruz.
Bu sadece sebze üzerine bu. İçinde katkı yok.
Evet. Bak.
Ve bu hazırlandıktan sonra işte böyle bir tencerenin içine patlıcan, biber, domates girip burada en azından 1-1,5 saat kadar galiba.
Boylu boyunca yatırıyorsun. Evet. Su kesinlikle yok.
Su kesinlikle yok.
Domatesin suyu ona yeterli oluyor.
Sadece zeytinyağı.
Evet.
Şimdi
Haydi Azemi.
bizim Fredericia'nın din görevlisi Fatih kardeşimiz de sabırsızlıkla bu yemeğe tatmayı bekliyor. Kendisi daha yeni geldi sayılır bizim şehrimize.
En azından
7. ayda biz izindeyken geldi. Yapayalnız bir şehre. Arkadaş o günden bugüne kadar caddelerde falan fotoğraf çekiyor, ben şaşırıyorum. Nedense caddeleri şahsen boşaltıyor galiba. <laughs> Hiç insanın olmadığı yere geldim diyerek.
abi Norveç'te mi gelmişti?
Belçika, Brüksel.
Belçika'da. Daha önce Belçika, Brüksel toprakları öyle bir kıvamlı tada bakmamıştık. Buranın tadına baktık daha önce.
Orası Türkiye'ye küçük bir Türkiye orası.
Belçika'nın el emeği değmiş bir çok güzel.
Yani bölgesel bir bölge olaraktan yani Türklerin en çok yoğun yaşadığı yer.
Ben AZiZ abiye zaman zaman diyorum ki abi
Hatta bu
Emirdağ.
yaşlılıktan hani bak ki aranızda 10 yaş falan varmış ama AZiZ abi biraz ağarmaya doğru dönmüş yani.
mevsim artık yani.
Mevsim.
Sonbahar. Sonbahar.
<laughs> Ama AZiZ abi ikinci baharı canlandıran birisi yani. Yani AZiZ abinin baharı çok eski maşallah.
Çekeyim de gönder. Dur dur.
Süper vallahi ya.
Bana gönder çekeyim de İsmail'e.
Harbiden süper vallahi. Harbiden süper ya. Vallahi süper ha.
Dışarı bir çıksana ben İsmail öyle.
Çok
Sen git de lan.
Abi surata bak ya.
Abi çok meymenetsiz bir ya. Cehennete bari.
Orta nerede? Şöyle yapacağım.
Sıra sana gelmişti.
Oo. Bu kadar çirkinlik olur mu lan?
Abi çok meymenetsiz.
Hocam çağırdı hakikaten. Karşını diyen
Vallahi.
Boş bulunmadı. Boş bulunsaydı.
Ya bir inşallah tuvalete falan girer. Orada görse adam.
Nasıl alacağım tabağı?
Ya içeri gireceğiz şuradan mesela.
Üh deyiver, tamam, şöyle yaklaş ekrana. Ekrana yaklaş. Üh deyiver.
Kış dolan gel.
Şöyle bir geçti de. Şöyle karşıya geçsin. Karşıya geçsin. Az daha bir arkanı döndü.
Uzun oldular ya o kim?
Şimdi
Tabağa koymadı, tabağa koymadı.
İkiye bölsek bunu.
Yok, tabağa koymadı. Tabaklarda lazım. Hadi.
valla deminki hazırladığımız şey
Onları yemekten sonra yersin hocam.
Tüm istek ve dilek.
Tüm istek ve dileklerin gerçekleşeceği güzel bir düğün olması üzere. Yok, yemekten sonra izlersiniz.
Ya ben şunu ikiye böleyim.
Tabaklara koyma.
Tabağa gerek yok ya.
Tabaklara. Yok yok, tabaksız olmaz. Tabaklara. Tabakta daha iyi.
Patron gariban işi olur.
Etsiz olacak.
şimdi Cenab-ı Allah olmayan herkese versin de bunları dahi arayıp bulamayanlar var.
Yani.
Hiç kimsenin kalbine bir şey gelmesin. Bak bu yemek pek o kadar fazla malzemeli bir şey değil. Hepsi patlıcan, biber, domates, zeytinyağı, sarımsak.
Sarımsak.
Başka da bir şey yok. Ama damak tadı bir başka tabi. Yiyenlere afiyet, yapanların ellerine sağlık.
Maşallah. Lezzetli abi.
Sen şey yap.
İsmail. Şeyi giy de Vahit abi çeksin be.
Bak sofrayı ne güzel temizledik. Bu gerçekten güzel oldu. Adam Belçika'dan geldi. Ha bize böyle bir şey yaptı. Et yok, hiçbir şey yok. Patlıcan, domates, biber. Bir başta sarımsak. İşte yarım litre kadar da zeytinyağı mı? Hepsi. Bu kadar güzel oldu. 10 kişiydik. Afiyetle YEDiK kalktık. Yapanların ellerine, verenin kesesine bereket olsun.
Aynen öyle olsun.
Yeni yılınız mutlu, kutlu, bereketli olsun.
Allah razı olsun.